Can'a demek istiyorum. Hoş geldiniz. Bu ne ya?
Merhabalar.
Herkese günaydın.
Ya seni çok uzun zamandır bu kadar aktif, dinamik ve fuşya renkli bu güzel pantolon tarzı
Aktif dinamik demişken çok aktif görmedik şimdiye kadar da.
Aktifim. Bugün çok aktifim. Mükemmel şeyler sizi bekliyor birazdan.
ne gibi?
Yani çok güzel bir teklif aldım. Artık en sonunda başardık.
Neyi?
Ne oldu Koray Bey?
Ee, bu e, Avrupa kupalarını biliyorsunuz.
Evet.
E siz maç anlatacaktınız, ne oldu?
Evet, teklifler devam ediyordu. Artık sezonun son maçı, final maçını galiba ben sunacağım.
Nasıl?
Hem de yani biliyorsun İngiliz B B C beni istemişti hatırlıyorsanız.
Evet efendim.
Şimdi e, İngiliz B B C ile birçok bir, e, B B C e, birleşti e, ve yani
Nasıl? Kaç tane B B'si var?
Başka ülkelerin de demek ki B B C var.
e tabi tabii ki
Herkesin B B'si var mı?
Belki de.
e, ve bunlara şey yapacağız, e, yani e, sunum yapacağız.
Ya B B C'si.
Peki efendim, mesela daha önce şimdi siz burada bir sunum yapmıştınız. Ondan sonra size ben teklif gelir diye düşünüyordum. Herhalde siz o demoyu Türkçe yaptınız ya. Bunlar İngilizce yayın yapmanızı istiyordu.
Yo yo. Yo yo hayır hayır. O, olur mu öyle şey Sinancığım?
Dem demoyu Türkçe mi yaptın?
E burada yayında bir küçük demo yapmıştık Koray
Ha.
Ha ben bunun dışında yaptı sandım.
Bey.
Ha mı yok öyle değil şimdi bak mesela.
Ya mesela İngilizce'de maç anlatabiliyor musunuz?
Tabii ki ister
Ya mesela maçtan şöyle çok küçük bir enstantane İngilizce çok rica etsem.
çok küçük yapayım, ondan sonra zaten diğerini yapacağım. Çok mü- mükemmel bir şey var, onu da yapmak istiyorum size.
Evet, küçük yapın.
Çok küçük yapacağım. Şimdi İngilizcem benim iyi. Sonuçta ben küçük küçük sunuyorum şu anda. Ee, touch. Touch me. Touch again. Don't touch.
Ne bu efendim, maç anlatımı mı bu Koray Bey?
Ya işte çok küçük yani.
Ya ne demiş oldunuz?
Top touch'a çıktı.
Evet.
Tekrar touch. Yok touch değil.
Bu arada top, top da şey çıktı.
Don't touch me.
Top demediniz anlatırken.
Mi dedim ya.
<laughs> Çok pardon.
Allah Allah.
Evet efendim, peki çok teklif geliyor final maçı için galiba.
Şimdi final maçı için çok teklif geliyor. Bunlar bir araya birleşmişler e, Gevezeciğim, yayın
Kim? Yayın kuruluşları mı?
Yayın kuruluş.
kuruluşları. Artık bu parayı çünkü bana B B C'ler birleşmiş.
B B C'ler.
Bunlar da şey e, birleşip basın diye bir şey kurmuşlar. E, birleşik basın yani.
Birleşik basın.
Birleşip.
Evet.
Ha birleşip.
Ha, e, basın diye bir teşkilat bu.
Birleşip basın.
Evet, e, medya kuruluşu yapmışlar ve e, hatır gönül işi yapmak istiyorum artık, yani yapacak bir şey yok. beş yüz bin euro istemiştim. Onlar da okey dedi. E, sembolik yani.
Sembolik bir şey yani.
Yani.
Ya sonuçta masrafını çıkartmıyor.
Ya, tabii ki canım. Şimdi final maçını sunacağım. Bir de artı kupa töreni.
Kupa töreninde sen sunacaksın.
Tabii kupa töreni de ben sunacağım.
İkisini de siz sunacaksınız.
Kupa töreni bonus yani. Şey değil. E, para
Para almadan.
Parasız. Ha.
almadan yapacağım.
O yüzden.
E, ama yani beş yüz bin euro sonuçta yani.
Onu peki belki de <laughs> hani vermezler diye de insan düşünüyor o parayı.
Yo peşin peşin.
Öyle mi?
Peşin yatıracaklar. Hatta bu menajeri var, bu işleri yapan şey menajer. Çocuk bana mail atmış. Mailinde şey diyor. Size bundan sonra peşin yuvarlak diyoruz diyor.
Efendim?
Meşin yuvarlak ne Koray Bey?
Ne işi?
Futbol terimi meşin yuvarlaktan peşin yuvarlağa yani.
Anladım. Meşin yuvarlak ne? Top demek.
Yani isterseniz şöyle bir şey yapalım mı?
Aslında şöyle mesela hadi hem size de belki faydası olur. Şöyle bir hızlıca bir maç anlatsanız mesela hazırlık da olmuş olur.
Vallahi olur mu ya?
Gevezeciğim anlatayım mı?
Hani böyle tam girmişsiniz anlatmaya başlamışsınız gibi.
Vallahi çok sevinirim. Yani sonuçta
Bu final maçı. Anlatayım.
fin...
Final maçını sunacağım onun.
Kim kim oynuyor belli mi?
Belli değil şimdiden. Birisi İspanya oldu. Dün akşam yendi Portekiz'de. Bu akşam da Almanya-İtalya maçı var. Ona göre o maçın galibiyle diğer maçın galibini sunacağım işte.
Vallahi büyük, büyük, çok önemli olay yani.
O, ama çok önemli. Bütün Avrupa kanallarında yayın yapacağım.
Ve futbolcuların falan isimlerini biliyor musunuz?
Yani biraz biliyorum. Evet. Şimdi ben hemen şey yapayım mı?
Yani işte öbürü bıyıklı çocuk falan diyor ya.
Evet.
Anlatmaya baş. Merhaba değerli dinleyiciler. Umarım şu ana kadar canınız sıkılmamıştır. Zira kuaför randevum olduğu için biraz geç kaldım. Şu an gördüğüm kadarıyla maçın altmış birinci dakikası oynanıyor. Ha, durum. Durum sıfır sıfır. Buna rağmen takımlar dipdiri gözüküyor. Evet, insan hangi takımı tutacağını şaşırıyor. Gerçekten çok zor bir durum. Şu anda yarı alan mücadelesi var. Yarı alan mücadelesi, evet.
Yarı alan.
Ve oradan çıkamıyorlar. O noktanın topun, evet o noktada topun dibine girmeyi bilmek lazım ama giremeye olmaz. Şimdi siyahi futbolcu sağa doğru açıyor.
Sağa doğru açıyor.
Evet, o taraftaki rakip tribün panik içinde. O anda, o anda kayarak müdahale yapıyorlar. Hakem elini cebine attı. Pozisyonu yakından izliyor. Elini tekrar cebine attı. Anlamadım, kartını bulamıyor herhalde. Olay yerinden öyle uzaklaştı. Bir şeyler yapıyor hakem orada. Eli cebinde hala da. Allah Allah, evet. Teknik direktör kulübede takımını yerleştirmeye çalışıyor. Hop oturuyor, hop kalkıyor. Bu arada evet hakem serbest. Evet, hakem vuruş serbest dedi. Çok çok tehlikeli. Oradan uzaklaşmak lazım. Evet. E, özellikle bu siyahi futbolcuya dikkat etmek lazım. Herkes endişe içinde ama vuruyor, top direği öyle bir yaladı ki adeta türbünler coştu. Mükemmel bir hareket. Şimdi kaleci bir eliyle ağını düzeltti şortunun.
Şortun mu aldı mı?
Ayağını işte. Neyse. E, topa uzun vurdu uzunca bir süre. Ondan sonra ama kendi alanında evet gömüldükleri için topu getirmekte zorlanıyorlar. Evet, dakikalar kaçı gösteriyor bilmiyorum. E, tribünlerin bazı kesimlerinde bir karnaval coşkusu var açıkçası Sinan. E,
Aa, aile var. Aile var.
aile var, aile var, Ay, evet.
Aa. Evet efendim, siz devam edin. Ara sıra coşkuyu veririm.
Evet, çok güzel, evet, bravo. Evet, galiba e, bu tür konuları hissederim ben. E, hiç yanılmam, galiba gol oldu. Evet, gol. Bir gol oldu. Saha içinde.
Siz tribünleri anlatırken mi olmuş efendim gol?
Evet, evet, bunu anlatırken tribünde gol olmuş. Ve gerçekten e, a, inanamıyorum. Evet, kaleci başını iki elinin arasına almış. Ve arkadaşları da onun başını okşayarak teselli etmeye bakıyor. Ve evet, inanamıyorum. Evet, e, kaleci e, evet, gururu okşanan kaleci ayağa kalktı, kendini düzeltti. Bu, bu dakikadan sonra gerideki takımın daha baskın olması lazım. Daha hınzır oynaması lazım maçı kazanması için. Aa, maç bitmiş ayol. Vallahi. Kime ne anlatıyorum? Hakem düdüğü almış gitmiş vallahi yani, toplanmış gidiyorlar.
<laughs> Böyle bitti mi efendim? Yani biri kazandı diye bağıracaksınız değil mi?
Böyle bitecek inşallah. Biri kazandı diye bağıracağım ama şimdi bir de madalya törenini sunayım.
Ha.
Evet, bonus o bedava.
Çok bir de madalya töreni sunacağım, bitecek.
Kısa bir şey.
Kısa bir şey şimdi bu.
Şimdi, bir dakika, birisi şampiyon oldu. Şimdi şampiyon takım madalya töreni.
Şampiyon takımı ben sun. Evet, madalya. Şimdi madalya töreni. Evet, şimdi madalya ve kaseyi vermek için orta yaşlı bir bay geliyor.
Efendim? Neyi vermek için?
Kaseyi işte şey kupa kase veriyorlar ya.
O şampiyona bir kase verirler ya. Böyle hani meyve kasesi.
Evet, bir bay geliyor. Bay kim bu? Platini mi? Evet, Platini diye bir bay geliyor. Ay, meşhur birini alsalardı bari Sinan ya. Mesela Pelemele olsaydı hiç olmazsa siyahi cümbüş olurdu yani. O verseydi. Takımlar dizildi, hepsi sıra, sırayla eğiliyor. Evet, Platini tek tek takıyor, tebrik ediyor. Ve şimdi şampiyonluğu sembolize eden kase geldi.
Kupa.
Kase elden ele geziyor. Herkes bu kaseyi alıyor, birbirine geçiriyor. Evet, çok güzel.
Sırayla geçiyor.
Ve bir Avrupa Şampiyonası kasesiyle madalyasıyla sona eriyor. Ve şimdi e, good night diyorum. Ben bitiriyorum galiba. Ama bundan sonra şimdi böyle bir de şey yapacağız biz. Bir program sunacağız.
Ha bu şeyin pozisyonları
E, maç
Şeyden sonra maç.
falan tartışacağınız bir şey mi?
sonrasında evet e, tartışacağımız bir maç şey olacak. E, ma- programın ismi de Edelim mi?
Onu da buradan anons etseniz mesela yayın kapanış anonsu gibi.
Yayın kapanışı. Evet, başka bir maçmışta buluşmak üzere. Maçtan sonra pozisyonları tek tek göstereceğim. O Nasıl Girdi isimli programda ya da Girmeyince Girmiyor isimli program ya da O Topun Dili Olsa da Anlatsa programında görüşmek üzere. Good night.
Virgin Radio.